Hadisler arası çelişkiler. Kur'an merkezli reddiye. Kur'an kendisini şöyle tanımlar. Hala Kur'an üzerinde düşünmeyecekler mi? Eğer Allah'tan başkası tarafından gelmiş olsaydı, onda birçok çelişki bulurlardı. Nisa seksen iki. Bu ayet bize önemli bir ölçü veriyor. Allah'tan gelen vahiy çelişkisizdir. Çelişkili rivayetler vahiy olamaz. Hadis kitaplarına baktığımızda aynı konuda birbirini yalanlayan rivayetler görürüz. Örnekler: İpek ve altın. Bir hadiste ipek ve altın erkeklere haramdır denir. Başka bir hadiste, peygamberin altın yüzük taktığı ve ipek elbise giydiği rivayet edilir. Deniz ürünleri. Bir mezhep midye ve karides haramdır der. Başka rivayette, denizden çıkan her şey helaldir ifadesi vardır. Ve kadınların toplumdaki yeri. Bazı hadislerde kadının sesi avrettir, haremlik selamlık gerekir denir. Diğer hadislerde kadınların erkeklerle aynı yerde abdest aldığı, sohbet ettiği anlatılır. Bu çelişkiler hadislerin insanlar tarafından nakledildiğini, hatalar ve uydurmalarla karıştığını gösterir. Eğer bu rivayetler vahiy olsaydı aralarında çelişki olmazdı. Kur'an tek başına tutarlı bir kitaptır. Dine ölçü olacaksa çelişkiden arınmış tek kaynağı esas almalıyız. Bile bile gerçekle yalanı karıştırmayın. Bakara kırk iki. Bu yüzden çelişkili hadisler arasında hoşumuza giden i seçip dini ona göre şekillendiremeyiz. Tek ölçü Kur'an olmalı. İnot. Bu rivayetler hadisleri mutlak kaynak gördüğümüz için değil, hadisleri kaynak yapanlara kendi kitaplarından cevap olsun diye paylaşılmıştır. Ri çağrı. Çelişkili rivayetlerin arasından yol bulmaya çalışmak yerine, çelişkisiz olan tek kaynağa yani Kur'an'a dönelim.